Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar size bir sürprizim var. Ne ki karakter çıktı. Hem de
Böyle böyle sürpriz değil arkadaşlar. İnanmayacaksınız.
görüyorsunuz. Spike çıktı arkadaşlar. Spike çıktı arkadaşlar. Efsane. Efsanevi. Arkadaşlar bir de ikinci hesabımda da Leon çıktı. Leon'u var tabi biliyorsunuz. Çok güzel arkadaşlar. Spike çok beğendim ben. Efsanevi olmasından demiyorum. Hani bana Daryl'la çıkabilirdi. Süper Ender Daryl'ım yoktu. Ama efsanevi çıktı. Arkadaşlar bir de bana şey çıkabilir. Destansı. Destansı çıkabilir. Oranım bayağı bir yüksek çünkü. Efsanevi oranım düştü. Ve bitti. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Hesap değişeceğim ve geleceğim. İlk önce bir bakalım görevlerimiz.
Ben bu maçı bitireyim öyle.
Evet arkadaşlar şimdi de kutularımızı açmaya başlayacağız.
Evet arkadaşlar, benim hesabım çok güzel bir hesap arkadaşlar. Çok güzel taktiklerimiz var. Bir sürü şeyimiz var. Arkadaşlar ilk önce bir maç gireceğiz. Taktiğimiz çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar oranı da gösterelim. Göster oranı.
Be cool.
1083 arkadaşlar ve çıkmayan karakterlerimiz de. Ama çok ama çok istediğimiz. Buradan ne gösterdim? Bir dakika dur. Buradan göster. Arkadaşlar yani kesin bir karakter çıkar bence. Nani çıkabilir. Mortis de çıkabilir. Mr. P de çıkabilir. Neyse şimdi biz videomuza geçelim arkadaşlar. Taktiğimiz ilk önce bir savaş topu maçı.
Arkadaşlar bu arada bana Ertuğrul Bey hesabımda gördüğünüz gibi Spike çıktı.
Evet arkadaşlar, onu videoya alacaktık. Sonradan Daryl çıkar dedik, almadık ama pişman olduk sonradan. Spike çıktı yani. Bunu videoya almak çok isterdik ama alamadık. Tamam başlayalım hadi hadi.
Arkadaşlar Sözsüz Job hesabını da
Sprout çıkarttım.
Sprout çıkardık.
Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir maç oynayacağız. Sonra dilimizi değişeceğiz. Sonra konumu da değişip koda Legend yazacağız. Takıma da Legend give me mi ne öyle bir şey yazacağız.
Aksesuarla kendimi kurtardım.
Arkadaşlar benim hesabıma eğer efsanevi çıkarsa siz de söz verin, kanalımıza abone olup like atın arkadaşlar. Biz sözümüzü tutup videolarımızı çekiyoruz. Siz de ne olur emeğe saygı olaraktan bir like'ı çok görmeyin arkadaşlar. Dilerseniz şimdi bu maçı açıp kutuların konuşmasına başlayalım. Bu maçı oynadıktan sonra ellerimiz konuştuktan sonra kutular konuşsun birazcık da. Öldürün onu.
Bu ölmedi mi?
Arkadaşlar Kerem Ateş benim hesabım bu arada.
Erzurum'da da benim hesabım. Ama ben Kerem Ateş'te oynuyorum.
Of nasıl kesiyorum be. Öldürün şunları oğlum.
Birbirinin ultisi bir işe yaramaz.
Aa nasıl yedim ya.
Arkadaşlar bir de maçı yenilsek bile gene de şey oluyor.
Arkadaşlar zaten taktik maçı yenmek veya yenilmek. Yani maça girmek şart ama. Video şeyi kıssana, oyun sesini.
Bekleyin arkadaşlar.
Topu at. At bibi bana, at bibi bana. Oğlum atsanıza kardeşim. Cins hepsi arkadaşlar. Video 5 dakika olmuş arkadaşlar şimdiden. Uzun sürecek videomuz. Kutuları aç.
Karakter çıkarsa bir de çok sevineceğiz arkadaşlar. Çünkü bu hesaba 3 aydır çıkmıyor. Arkadaşlar şimdi de dilimizi şöyle yapıyoruz.
İtalya'nın altındaki Japonca dilinden yapıyoruz. Ardından arkadaşlar şimdi benim bildiğim üzere çok da işe yarayan buradan arkadaşlar Arjantin yapıyoruz. Ve sonra dükkana gelip arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Oran zaten göstermiştim. Kod neredeydi? Burada. Buraya arkadaşlar bu dilde şöyle yazıyoruz. Bakın iyi bakın.
L böyle küçük büyük küçük büyük yapacağız. Legend. Sonra şöyle yapacağız. Sonra arkadaşlar eksi işaretini bulalım. Dur bir dakika. İki kere tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından böyle yapıp give, sonra tek şöyle şu işaretin küçük bunu yapıp mi yazıyoruz. Basıyoruz. Basıyoruz. 3 kere basıyoruz. Çıkıyoruz. Sonra tekrar gelip Legend şunu yapıp give istediğiniz karakter, biz Spike istiyoruz. Spike yazıyoruz. Tıklıyoruz. Sonra siliyoruz. Ve şimdi Legendary give me yazıyoruz ve 3 kere tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar kutularımızı açmaya başlayalım. Dilerseniz kuzenimle sırayla açacağız. Şöyle ilk olaraktan şunu bula vermek istiyorum arkadaşlar huzurlarınızda. Savaş kutusunu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu kuzenim açsın. Bir kere tıkla. Arkadaşlar çıkmayacak herhalde. Evet, çıkmadı. Mega kutu benim olsun kardeşim. Arkadaşlar heyecanlı yapıyoruz ve 7'ye kadar 1 2 diye sayın. 1 2 3 4 5 6 7.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Bekle. Bir de 10'a kadar. Saydık ya Spike çık.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bastım. 5 yazdı arkadaşlar. Bazen işe yarar bu taktik. Deneyin. Büyük kutuyu kuzenim açsın buradan. Verebilir mi? Vermedi. Şöyle savaş kutusunu hemen hızlıca açalım. Büyük kutuyu bakalım. Dur ben açayım. Sen aç. Arkadaşlar vermezse yani ayıp olur. Dur. Kaç yazdığına bak. Altınlar 40'ın altında olursa verebiliyor arkadaşlar. Nursena zıplamazsan. Dur ben açayım bir de. Arkadaşlar şimdi bunu hemen çıkar mısın Nur? Arkadaşlar saymayın, direkt basın. 5 yazdı ya. Arkadaşlar oran da gerçi yüksek.
Arkadaşlar vermedi yani, böyle bir şey olamaz. Yani şu megadan da vermezse artık hakkımı helal etmem. Bu oyundaki tüm emeklerime yazıklar olsun diyorum. Vermedi. Yok artık. Yok artık. Vermedi arkadaşlar. Vermedi. Şaka gibi vermedi. Ve son olarak buradan şunu açacağız. Hadi ver, ne olur ver.
Bekle.
Yine vermedi. Arkadaşlar sövüyoruz bu oyuna. Allah belanı versin oyun diyoruz. Bu kadar da terbiyesizlik olmaz yani. Arkadaşlar 55 altın elmasımız kaldı. Oran 1186 olmuş. Şu kutuyu açardım ama arkadaşlar yakında 49 taşa mega gelecek. Onu açıp karakter çıkarmayı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Ve şu son güç puanını da şuradan
Verme.
Emze veriyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Seviyoruz sizi. Emeğimiz vardı ama Supercell vermedi. Ne olsun, sağlık olsun. Klanımıza gelmeyi unutmayın. Şuradan klanımızı da gösterelim. Sakarya adamlar. Bekleriz klanımıza. Hoşçakalın.